Merhaba arkadaşlar. Şimdi bu videomuzda PlayStation üç kolumuz var. Bu kolumuzu PlayStation iki cihazımıza kablosuz bir şekilde bağlamayı deneyeceğiz. Bakalım olacak mı? Hadi videomuza geçiyoruz. Evet arkadaşlar, ilk olarak bir adet PlayStation üç kolumuz, bir adet e, Bluetooth aparatımız, bir adet de PlayStation üçün kablosu. Evet arkadaşlar, ilk olarak e, Bluetooth cihazımızı PlayStation cihazımıza takıyoruz. Takamıyoruz, yere düşürdük. Güzel. Evet. Aparatı takıyoruz arkadaşlar. Bir de taktık. Daha sonra şarj kablomuzu ikiye takıyoruz. Arkadaşlar fat olsun, slim olsun fark etmez, bilginiz olsun. Dostlar bu ucunu kolumuza takmıyoruz, bilginiz olsun, şimdilik bekliyor burada kenarda. Şimdi daha sonra e, normal orijinal kolumuzla, normal PlayStation iki kolumuzla ayar yapmamız lazım. Bunun için hemen O P L uygulamasına geliyoruz. Bildiğiniz gibi Free M C Boot yüklü bir memory card olması lazım bu O P L uygulamasını çalıştırmak için. Veya size e, vermiş olduğum e, memory kartsız bir şekilde çalışan, memory card olmadan kullanılabilen O P L uygulaması var D V D yardımıyla. Yani D V D yardımıyla D V D ile memory kartsız e, Flash'tan nasıl oyun oynanır adlı videomuzu izlerseniz e, o da sizin için faydalı olacaktır. Neyse, şimdi O P L uygulamasını açıyoruz. Burada birkaç ayar yaptıktan sonra kolumuzu kullanabileceğiz. Evet, O P L uygulaması açıldı. Ondan sonra Start tuşuna basıyoruz. Start tuşundan sonra Settings, Display Settings, Auto Settings, Controller Settings'e giriyoruz. Buraya girdikten sonra ayarları siz bu şekilde yapacaksınız. on, buraya B T olacak. Off, bir, on, on şeklinde. Daha sonra arkadaşlar biz normalde Bluetooth cihazımızı takmıştık. Şurada gözüken, şurada hemen gözüken U S B Bluetooth adaptör M A C adresi dediği kısım bu M A C adresi. Bluetooth cihazımızın, U S B'de taktığımız Bluetooth cihazımızın M A C adresi. Şimdi e, bunu yaptıktan sonra hemen geliyoruz PlayStation üç kolumuzu, şarj kablosunu takıyoruz. Taktıktan sonra dikkat ettiyseniz şu kısımda arkadaşlar hemen göstereyim. Şu kısımda M A C adresimiz çıktı. Buradan Pair tuşuna basıyoruz ve daha sonra OK diyoruz. OK dedikten sonra kablomuzu çıkarıyoruz ve bekliyoruz. Gördüğünüz gibi birinci ışık yandı. Birinci kol oldu. Ee, daha sonra ayarları yaptıktan sonra buradan Save Change dememiz gerekiyor. Bilginiz olsun. Gördüğünüz gibi sorunsuz bir şekilde açıldı. Arkadaşlar bunu kullanmamız için O P L uygulamasını açmamız gerekiyor. Bilginiz olsun. Şimdi hemen bir oyun deneyelim. Bu bildiğiniz gibi oyunlarımız bizim Flash'ta yüklüydü. Oradan hemen takalım. Oyun listemiz geldi. Şöyle bir herhangi bir oyun deneyelim. Mesela Metal Slug. Arkadaşlar şimdi e, oyunu açarken şurada ışığımız gördüğünüz gibi kontroller ışığımız eğer sönerse bir kere bildiğiniz gibi PlayStation üçte olduğu gibi buraya basarsınız ve kolu açarsınız. Oyun sırasında herhangi bir sıkıntı yaşamazsınız inşallah. Ama dediğim gibi bu ilk açılışta bir belki buna basmanız gerekebilir. Bunu unutmayın. Hadi devam edelim videomuza.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi koldan sorunsuz bir şekilde, kablosuz bir şekilde oynayabilirsiniz. Şöyle bir sesini kısayım, tekrar devam edelim. Arkadaşlar bu koldan oynama mevzusu dediğim gibi e, O P L uygulamasını açmanız lazım. Bu direkt O P L uygulamasını açmaz. Bu nedenden dolayı orijinal P S iki kolunuz da gerekli. Bunu O P L uygulamasını açtıktan sonra buradan kablosuz bir şekilde istediğiniz oyunu sorunsuz bir şekilde oynamaya devam edebilirsiniz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sorunsuz bir şekilde kullanmaya devam edebilirsiniz. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Ee, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videomuzu izlediğiniz için de ayrıca teşekkür ederiz arkadaşlar. Bir sonraki videoda da görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.